Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni Bırakma dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Asya ile Yusuf arasında yeni bir aşk mı doğacak? Gönül sonunda Bora'ya teslim mi olacak? Öncelikle Aylin cadısının yaptıkları ortaya çıksın. Herkesi aptal yerine koymasın diyorsanız like atın, sayımızı görelim. Gönül'le Yusuf adım adım birbirlerinden uzaklaştılar. Tabi bunda şeytanların katkısı da oldu. Seher Hanım ve Asya'nın planları tuttu. Tabi bununla kalmayacaklar. Planlarına kaldıkları yerden devam edecekler. Yusuf'la Gönül'ü tamamen uzaklaştırana kadar oyunlarına devam olacak. Her oyunda biraz daha uzaklaşacaklar birbirlerinden. Maalesef güzel şeyler söylemek isterdik. Fakat senaristimiz kötülerin yanında yer aldığı için iyi şeyler söyleyemiyoruz. İyi bir şey olur diyemiyoruz. Keşke bizi yanılsa da Gönül ve Yusuf'un gözünü açsa. Onlar da birbirlerine kavuşsalar ne güzel olurdu. Asya da hiç boş durmuyor tabii. Yusuf'a yanaşmaya devam edecek. Yusuf da başta kırmamak için yakın dursa da zamanla ilgiye dönüşebilir. Hakan'la Firuze aşkında olumlu adımlar yaşanırken tam Yusuf ve Leman Hanım onay verdi, güzel günler, güzel sahneler izleyeceğiz derken gölgeler gelmeye başlayacak. Aylin'le Levent'in oyunları devam edecek. Firuze ve Hakan'ı ayırmak için yeni bir oyun peşine düşecekler. Levent Firuze'ye zarar verecek. Hakan yakın zamanda Aylin'in oyunlarını anlayacak. Fakat kardeşine kıyamayacak. Sadece bir süre Aylin'le konuşmayacak. Fikret Hanım da Aylin'in yürüdüğüne dair ipuçları elde edecek. Aylin'in yürüdüğünü kısa bir süre sonra herkes öğrenecek. Saide Ömer ve Leyla aşkına zarar vermeye devam edecek. Leyla bu duruma daha fazla dayanamayacak. Ömer'den ayrılmak istediğini söyleyecek. Ömer de Leyla'nın hareketlerini yersiz gördüğü için Leyla'dan uzak duracak. Yani bunu kabul edecek. Gönül içten içe Bora'dan uzak durmak istese de uzak durmuyor. Gönül niye böyle yapıyor anlamıyoruz doğrusu. Bir anlam veremedik Gönül'e. Gittikçe yaklaşıyor. Asya ile Yusuf'un resimlerini görünce iyice kahrolacak ve Bora'nın varlığı bir süre sonra Gönül'e iyi gelecek. Bakalım Gönül de Bora'ya iyice yakınlaşacak mı? Heyecanla ilerleyen dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Bizler de bekliyoruz heyecanla. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.